Sarımsağı ufak ufak kestik, soğanı kestik. Şimdi de kırmızı havuca geçtik. Kemik suyumuz kaynıyor. Yani demincek kaynıyordu. Şimdi sebzeleri kesmeye başlayınca biraz altını kıstım. Şimdi tekrardan ısınır. Tepsim tahtam dolduğu için şimdi önce havuç, soğan ve sarımsağı koyuyorum. Havuç, soğan, sarımsağı koyduk. Şimdi bunlar kaynamaya başlasın. Biz geri kalan malzemeyi kesmeye devam edelim. Evet. Kırmızı havucumuz, sarımsağımız, soğanımız kaynamaya başladı. Geri kalan sebzeleri şöyle göstereyim. Havuç, normal havuç, kabak, patates de ekleyeceğiz. Sebzeleri ekledik. Bu şimdi kaynamaya başlıyor. Suyumuz az. Ayrıca tekrardan biraz kemik suyu ısıtalım ayrı bir yerde. Sonra sıcak kemik suyunu tekrar ilave edeceğim. Sebzelerimiz kaynıyor. Şimdi ilave olarak tuz koyalım. Normal tuz da koyabilirsiniz. Ama ben fabrikasyon işlenmiş tuzları tercih etmek istemiyorum. Kaya tuzu alın. Ya da aktarda başka doğal tuzlar var. Ama ne olursunuz marketteki fabrikasyondan uzak duralım. Ben şu pembe Himalaya tuzundan kullanıyorum. Kristal olarak atacağım içine. Nasıl olsa kaynadıkça eriyecek. Yani toz kullanmaya bile gerek yok. Devamında margarin kullanmıyorum. Siz de kullanmayın ne olursunuz. Yani biz margarini bırakmamız gerekiyor. Amerikalıların bize direttiği şeyi yapmayalım. Biz Türk olarak tarım ülkesiyiz. Zeytinimiz var. Zeytinyağı, tereyağı gibi yağları kullanalım. Ben çorbaya tereyağı değil, zeytinyağı kullanacağım. Kullandığım zeytinyağı. Erken hasat, natürel sızma, Özem. Özem zeytinyağını internetten söyleyebiliyorsunuz. Web sayfası var. Güzel indirimler de yapıyor çoğu zaman. %25 indirim günleri var. Tavsiyemdir, takip edin. Zeytinyağı da koyduk. Tabii kırmızı havuçtan dolayı çorbamın rengi pancar gibi oldu. Bu da ilginç. Kaynamaya devam etsin sebzeler. Sonra yumuşayınca blenderdan geçireceğiz. Sebzelerimiz bir 10 dakikadır bu şekilde kaynıyor. Şimdi blender'ı çalıştırıp hepsini parçalayalım. Bakalım sonra gerektiğinde biraz daha kaynamaya devam etsin. Bir de çorbanın kalınlığına bir bakalım. Şimdi blender'dan geçireceğim ama tek başıma çekim yaptığım için size blender'la çekim yapamayacağım. Çektikten sonra tekrar görüşelim.
Evet, blender işlemi tamam. Gördüğünüz gibi çorbamız hiç sulu değil, gayet kalın. Yani birkaç sebze kullandığınız zaman, özellikle patates, patateste nişastası var ya, bu nedenle mutlaka, çok fazla da değil ama 2 patates koydum bu tencereye. Küçük bir tencere de değil. Çorbam gayet iyi oldu. Şimdi blenderdan geçirdikten sonra artık hamur oldu sebzelerim. Bu şekilde biraz kaynamaya devam etsin. Sonra çorbamız afiyetle içmek için hazır. Tam size bir şey söyleyecektim. Mesaj geldiği için video çekimim yarım kalacak diye hemen kapattım. Bu çorbaya katkı madde koymadık. Un, pirinç, nişasta, tarhana, hiçbir şey yok içinde. Sadece sebzeler ve kemik suyu. Tuz, zeytinyağı. Çorbayı gördünüz mü? Bence bu çok güzel oldu. Ben bu tarz sebze çorbalarını çok beğeniyorum. Görüyor musunuz tortuyu? Yani çorbayı bağlamak için un konuluyor ya, buna un koyduğunuz zaman zaten bu ekmek gibi bir şey olur. Bu şu an gayet güzel bir baz. Ya çok fazla çorba tüketmiyorsanız kavanoza koyup ters çevirirseniz konservası olur. İstediğiniz zaman kullanırsınız. Afiyet olsun. Videomu beğenirseniz, beni takip ederseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.